Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün bu videoda Dante M T iki oyuna giriş hatalarını çözümleyeceğiz. Beni adım adım takip ederseniz gayet rahat bir şekilde girebilirsiniz. Dante M T iki nokta com hata nokta P H P Enter. Böyle bir ekran geldi önümüze. İsterseniz burada aldığınız seçenekler var. Aldığınız hataları bunlarla çözümleyebilirsiniz. Fakat daha basit, biraz sürsün ama kesin çözüm olsun diyorsanız buraya tıklayınız, yazısını tıklayınız ve bir klasör inecek. Bunu ben indirdim. Masa üstünde var. Masa üstüne atınız. Masa üstünde klasörü çıkartınız. Bu şekilde. Klasörde tek bir dosya vardır. M T iki adlı exe. Bu o Metin iki T R'nin pakını günceller. Normal bizim oyunumuzun değil, Metin iki T R'nin pakını günceller. Bilginiz olsun. Ben güncellemeyeceğim. Güncel şöyle devam etmeniz gerekiyor. Ben size kısaca göstereyim. Kabul et diyeceksiniz. Bu torrent olduktan sonra oyunu başlat diyecek. Oyunu boş, başlat dedikten sonra kenardan çıkış yapıyorsunuz. Kenardan çıkış yapıyorsunuz. O çıktı sanırım. Sonra Dante M T iki pakını kurru. Bende kurru var. Kurrunun içine atıyorsunuz. Ve rahatlıkla girebilirsiniz. Hiçbir sorun çıkmayacaktır. Bazı arkadaşlar Otopek'te torrent karşıdan yüklenilmedi gibi hatalar alıyormuş. Onun da hemen çözümünü size göstereyim. Şurada A yazısı vardır. Logo, bilgisayar logosu. Tıklayın. Böyle bir tık. A ve paylaşım merkezini aç deyiniz. Bağdaştırıcı ayarları değiştirin. Yer A bağlantısı, özellikler, protokol dört tıklayın. Eğer D N S sunucusunu otomatik al işaretli ise bunu böyle yapınız. sekiz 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 dört dört yapınız ve tamam deyiniz ve modeminizi restart attıktan sonra rahatlıkla girebilirsiniz. Eğer sayılar varsa burada sayıları değiştirmeyiniz, direkt kapatınız sayıları. O bilgisayarınızla alakalı olabiliyor. Direkt kapatın ve son olarak son bir hata, bazı X P bilgisayarlarda Atalay Shirt D L L hatası veriyormuş. Bu hatayı çözümlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ha, bazı dil paketleri, çok eski dil paketleri kullandığınız için giremiyorsunuz oyuna. Bunu da en kısa sürede çözeceğiz. İyi günler.